YouTube, sevgili Twitch, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edelim. Crucible Knight'la kapışacaktık. Yanlış hatırlamıyorsam ismi öyle bir şeydi. Bakalım. Hadi bakalım. Yani yine çok güçlü bir boss ve çok az hasar yiyor ama yine de yani denemeye değer. Oha, hasar yemiyor lan büyüyü. Baya baya büyüden hasar yemiyor adam. Unutmuşum. Boss'u komple unutmuşum. Hakikaten hiç hasar yemiyor mu ya? Yok, yemiyor hakikaten. Orada vurmamam gerektiğini unutmuşum. Kaşındım. Aa. Heh, kötü bir fikirdi. Kuyruğu iyi koyuyormuş adam. O hareketten sonra vurmamam lazım çünkü kuyruğu koyuyor. İlk phase'inde vurabilirim, ikinci phase'inde vuramam. O hareketten sonra ona dikkat edelim. Neyse. Keşke demin ölmeseydim, canı çok az kalmıştı ya. Yazık oldu. Bir de potum da vardı üç tane değil mi orada? Neyse. Niye karakterim koşmuyor lan?
Misal manyak. İki pot var. Okay. Hayret, onun sonuna kuyruk atağı yapmadın. <laughs> Adam her şeyin sonunda kuyruk atağı eklemiş ya. Kuyruktan sonra galiba hep safe bir kere vurmak. Sanki. Belliydi öyle yapacağı. Adam ağaçları yıkıyor be. Hadi az kaldı.
Güzel. Kestik. Sonunda. Yine biraz uğraştırdı. Ya aslında dediğim bence hareketler o kadar... O Aspects of the Crucible. Tail mı? Ne bu ya? Ha, bu büyü falan herhalde kesin. Onun büyüsünü aldık. Güzel. Güzel. Buradaki işareti de kat, e, kaldırabiliriz o zaman. Tamamdır. Bu da hallolduğuna göre. Onu da kontrol edeyim bu arada, gerçekten onu mu almışız diye. Evet. Incantation aldık. Güzel. O zaman bir de <laughs> şimdi şeyi kesmeye çalışalım mı? Tree Sentinel. Tree Sentinel bayağı güçlüydü ama bakalım belki kesebiliriz ya. Belli mi olur? Ama önce bir level atlamak isterim. Ama üç bin üç bin var mı ki elinde? Yok değil mi? Yok. Neyse, atlayamayacağım galiba. Bir şey soracağım. Böyle yapsam nasıl olur? Tree Sentinel. Oha. O. Oha, ben nasıl oradan hasar yedim ama ya?
Oha ara. Allah. Atın yanıyla öldürdü. <laughs> Aleykümselam Tuncer. Galiba büyü yapmakla hiç uğraşmayacağım. Çok az hasar koyuyor. Onun yerine full şeye gideceğim. Neydi onun ismi? Um, full can potu gideceğim. Um, yalnız boss'a ne kadar az hasar koyuyorum düşünüyorum da benim bir tane şimdi izlediğim başka bir tane yayıncı var. Yabancı. Abi o adamın boss'a koyduğu hasar var ya, kafayı yersin. Yani beşte birini falan alıyor bunun canını. Karakterim galiba çok zayıf. Bununla kapışmak için bilmiyorum. Abi ya arkadaş ya. Oha, nasıl kalktım lan ben? Dodge'ladım lan orada. Oğlum. Tamam. Bu boss'a ya çok güçsüzüz ya da bilmiyorum ki. Hmm. Perileyebilir misin acaba, değil mi? Boss'ta perilemeye çalışmak çok zordur diye düşünüyorum. Neyse düz, düz kapışacağım ya. Kurt falan da çağırmayacağım. Çok bir işime yaramıyor kurtlar. Zaten ölüyorlar. Acaba atın üzerinde kapışmak nasıl bunda? Ben de onu diyecektim. Aynı şeye düşmüşüz kaymakam. Oha ara. Oha abi dodge'layamıyorsun lan bunu, o kadar geniş alana vuruyor ki. Şuna bak, arkasındaydım. Beni vurdu ya.
Abi yok artık. Oha ya. Bu şeyde de bug'lıydı. Neydi onun ismi? Um, Beta'da oynarken de bu boss'ta adam senin üzerine zıpladığında dodge'lasan bile radyusu biraz saçma onun. Yani şey değil. Dengeli değil radyusu. Consistent değil. Bazen böyle alakası yerlerden tutturuyor. Bazen diyorsun ki yani iyi dodge'ladım. Ama işte consistent olamıyorsun ne yazık ki. Aa, takıldım ya. Ah be. Oha. Oradan görmedim yani kaldırdığını ya. Manyağa bak nasıl kovalıyor.
Böyle kesinlikle daha kolay hissettiriyor en azından ama. Allah! Ne dedim ya ben, iyi ki dedim öyle ya. Lan. Abi yapma artık lan, yapma. Yapma, manyak mısın abi? Nasıl havada tutturuyorsun ya? Zıplıyorum ediyorum. Hayvan gibi koydu adam ya. Hava durumu değişiyor. O kadar uzun süredir kapışıyoruz ki. Abi yapma be. Ha gayret. Ha gayret chat. Yanlış yerden vurdum demin ya. Güzel. Greedy davranmadım sonda. Çok güzel bir süvari kapışması oldu bu. Beğendim. Oh, Golden Halberd aldık. Çok güzel be. Yani kullanacağım bir silah değil ama adamın silahı güzeldi yani. Güzel, bunu da kestik. Artık bundan sonraki bölümde de belki ejderhayı keseriz. Kim bilir.
Bu kesinlikle güzel oldu. Bu ne lan? Ha, Golden Rune varmış burada. Ne alaka? Bir şeye bakacağım. O level atlatabiliyorum. Neye atlatırsak otuz bir can mı alalım? Hadi otuz bir can alalım bari şimdilik. Ben S T R oynamıyorum ya. Orta seviye resetlenen bosslar yok mu? Bazıları galiba bosslanıyor ya. Şey, bazıları resetleniyor galiba. Bazıları. Güzel. Yani şu ana kadar ne yazık ki çok fazla güzel öyle dexterity silahı yok. Yani bilmiyorum. Aslında baktığında şey kullanmak belki kötü olmaz. Dur. Değil ya. Şunu kullanmak. Heavy load mu? Kalkandan dolayı değil mi? Hala mı heavy load? Neyse. Şimdilik kalsın dediğim gibi de. Acaba diyorum. Atın üzerinde nasıl oluyor bu? Bir dakika. Random birine bir hasar koyayım. Merak ediyorum nasıl koyuyor. Hı. Abi. Ha, şu an hasar koymuyor neredeyse. Çünkü tek el yaptığında çok hasar koyamıyor. İki el yaparsan hasar koyuyor. Mesela şu an hasar koyar. Böyle. Şu adamlara karşı nasıl? Ya acaba silah geliştirsem mi diye düşünüyorum. Çünkü dex silahı ve blood damage koyuyor. Yani adamlara e, sağlam şey hasarı koyabilir. Kanama. Harika tutturdum. Bu dex silahı değil mi? Yani dex S T R ama bir dakika. Scaling'i ne? Scaling'i benim şeylerden bile iyi.
Bilemiyorum vallahi ya. Balta alt at üstünde yarayabilir de onu kullanabileceğimi ben düşünmüyorum. Kesin S T R falan istiyor. Baksana otuz S T R istiyor. Ya valla ben galiba yine de bu silahı geliştireceğim biliyor musun? Hatta gidip şimdi geliştirelim ya. Ne olacak abi, geliştireyim değil mi silahı? Lan nereye gittik? Şey koyduk. Hani geliştirmekten zarar gelmez ya. Daha bir sürü item çıkar yani, illa şey yaparız. Başka silahları da geliştirebiliriz yani. Bunun için özel bir item gerekiyor ama yine de yani.
Oh, your divinity. Huh. I didn't notice. I'll be doing much. Just lay out your...
Adam doğa falan ediyordu. Bu mesela. Yani rune istiyor da. Bir dakika. Gerçi adama niye satmadım ki direkt. Bir şey bakacağım sadece. Bir de şu haritadaki şunu sileyim.
Back already. No matter.
Satayım en iyisi.
Lay out your arms.
Hepsini sat gitsin ya. Çünkü kaç kere geliştireceğimi bilmiyorum. Sat gitsin. Bunları geliştiremiyorum. Abi sen de Sm- Somber Smithing Stone lazım. Hmm. Somber Smithing Stone üç lazım. İyiymiş. Şimdi kaç koyuyor hasar? Bakmadım. yüz seksen bir yetmiş iki. Ve Blood Loss Build Up elli beş işte. Acaba yüz olunca mı şey oluyor? Merak ediyorum. Ha, şu an silahımı şey yapamıyorum. Neyse. Bundan sonra nereye gidelim? Ha, Dragon'a gideceğiz dedik. İşin kötü yanı tabii Dragon'da bu kılıcı kullanamam çünkü dediğim gibi tek elle şey yapamıyorum, savuramıyorum. Hey, orada altı puan S T R verirsem ama o da çok fazla yani. Puan S T R. Dex bir karakter için. Hadi iki puan okeydi çünkü yüzde elli ile alabiliyoruz. Onu şöyle yaparız. Bundan sonra hadi gelin o zaman ejderhayı kesmeye çalışalım. Daha doğrusu önce bir de buraları biraz temizleyelim. Gerçi direkt, belki direkt ejderhaya gideriz. Belki. Burada falan da galiba. Cave of Knowledge. Buna gidelim. Bir de şu baştaki adamla bir konuşalım ha bir dakika bari bu bölümde. Çünkü onunla bayağıdır konuşmadım gibi hissediyorum. Arsik taslıyordu bize, öleceksin. Aa, adam yok lan.
Rose Church, West of the Gate Town. Ha. Rose Church, West of the Gate Town. Bu Liurnia kısmına gitmiş. Okay. Tamamdır. Aa, daha buradaki adamın görevi falan da var. Neyse, onları sonra yaparız. Güzel. Arkadaşlar o zaman bir dahaki bölüm Ejderha ile kapışmaya hazır mıyız? İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Gelecek bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.